peki Gazanfer amcaya nasıl ulaşacağız? E cep telefonundan ararız canım. Ay anne çok hoşsun vallahi. Gazanfer amca otlakçılık yapıp ondan bundan telefon etmek varken... ...kendine cep telefonu alır mı hiç? Aa, sus bakayım. Gazanfer bey hakkında böyle konuşmaktan men ederim seni. Ay üf, tamam ben karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın. Zaten size yaranamadım ki bir türlü. Masar, ben geldim evladım. Neredesin? <laughs> Ay midem altıştan altıştı oğlum. Neredesin ya? Yok. Ah. Peki Bahri'ncim, siz burada mıydınız? <laughs> Nasılsınız efendim? çok teşekkür ederim Gazanfer beyciğim. <laughs> ben de geçiyorum, şöyle bir uğrayıp da... ...masarın kahvaltısından edeyim dedim. Biliyor musun, masarın kahvaltısının üstüne yoktur. <laughs> çok lezzetli oluyor ya! <gülüyor> <gülüyor> e buraya gelmekte çok isabet ettiniz Gazanfer beyciğim. <laughs> Çünkü burada her türlü kahvaltı malzemesi mevcuttur. Bilmez miyim, bilmez miyim? Her zaman en lezzetli aziz, en tatlı kahvaltı masanın sofrasında bulunur. Efendim, o zaman ben hiç vakit kaybetmeden hemen mide operasyonuna başlayıvereyim. Buyurun efendim, buyurun. Hadi, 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 hadi tam hadi. O zaman, tam zaman. E, ee, Gazanfer Beyciğim. Efendim buyurun. E, ee, eğer bu akşam e, bir işiniz yoksa e, bize gelebilir misiniz? Bu yemek davet mi yoksa? <laughs> e tabii yemek de yeriz de e, ama asıl e, sizinle çok önemli bir şey konuşmak istiyorum. <laughs> seve seve gelirim sizinle ıssız adaya bile gelirim ki Hanımcığım. <laughs> Ay çok şakacısınız Gazanfer Beyciğim. O zaman akşama bekliyoruz. <laughs> efendim eğer doğal bir afet falan olmazsa <laughs> mutlaka gelirim. <laughs> e o zaman şimdilik hoşça kalın efendim. Hoşça kalın <gülüyor> <Kazanfer> <gülüyor> <hangine>. <gülüyor> Benimle ne konuşacak acaba? Yoksa artık bana açılacak mı? Evet evet. Mutlaka bana açılacaktır. Belki de yakında evleniriz. <laughs> i̇şte bunu bir parça bir şeyler yiyerek kutlayabiliriz. Evet. Daha. Aç bakalım ağzını. Aç bakalım. da. Tamam kapatabilirsin. Önleri iyi ama arkalar kötü. O yumurtanın geri kalan kısmını iyi fırçalamamışsın. Sana fırçala diş macunu öneriyoruz. Fırçala diş macunu. Dişlerinizdeki tartarlara, bakteri plaklarına ve hatta bakteri CD'lerine karşı en etkin koruma. Aa, yok be kanka yani bunların odası geçti artık. Yeni özellikler bulmak evet. lazım değil mi? Yani anti tartarlı çok diş macunu var. Bence bu da e, anti fırfırlı olsun değil mi öldürüyor oğlum anlamadım Dur gitsin. Evet. Sanki millet tartarı çok iyi biliyor. <laughs> ah baha ah. Dişlerine hiç bakmamışsın. Bari cik de var lan. Şöyle... Masal. Ah buyurun önder. Evladım nasıl gidiyor diş macunu işi? İyi gidiyor efendim. Merak etmeyin. Çok güzel şeyler bulmak üzereyiz. <laughs> Merak etmiyorum. Menkıbe hanımefendi <laughs> gibi değerli bir hanımın oğlunun yeteneksiz olması, <laughs> olması mümkün mü? <laughs> Sağ olun efendim. <laughs> Sağ olun efendim. Adam kireçti Yüzüm güleçti <laughs> Allah! Allah! <laughs> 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 ne kokuyor ya? Ya ya! <laughs> Gözüm abla. Hı. Menkıbe cadısı hain planlarına Önder Bey ve zavallı babamı da alet edecekmiş. Canım onlar da çocuk değiller ya kim bilir. Belki de Menkıbe Hanım'la iş yapmazlar. Göreceğiz bakalım güya bugün bir şeyler konuşacaklarmış da. Ama hepsini öğrenip hepsine ayrı ayrı ceza vereceğim gözüm abla. Bak kimseye haksız yere ceza veremeyeceğini biliyorsun değil mi? Merak etme gözüm ablacığım ben hak edene ceza veririm. Ah. gerçekten sen öldün değil mi? Sanırım daha ölmemiş gözüm abla. Bak kalp krizi geçiyor galiba. Ay inşallah bu sefer ölür. Ne olur öl. Saadetim <laughs> yalvarıyorum. Ne olur öl. <laughs> Allah kahretsin yine kurtuldu. Yahu bir insan 28 kere kalp krizi geçirip de nasıl kurtulur? ...bakalım masarı evlendirme toplantılarının ilkinden bir sonuç alabilecek miyiz? Geldim. Ah, buyurun Önder Bey. Merhaba. Merhaba. Aa, hoş geldiniz Önder <laughs> Beyciğim aman efendim. Ne zahmet ettiniz böyle? Aman efendim rica ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim, buyurun efendim şöyle geçelim. Buyurun efendim. Ne kadar güzel çiçekler bunlar böyle, buyurun efendim. Teşekkür ederim size layık değil efendim. Rica ederim. Ee, Melkibar'a efendiciğim affedersiniz merak ettim. Ee, benimle ne konuşacaktınız acaba? <laughs> biraz soru söyleyeceğim Önder Beyciğim sabredin biraz. <laughs> ee, acaba bir ipucu vermek mümkün mü? Yok yok hemen olmaz. Birazcık bekleyeceksiniz. Ah çok çok. <laughs> ee, ben bakarım. <laughs> Aç kızım. Bak bakın Melkibar efendiciğim şöyle ucundan birazcık haber verseniz. ne kadar ısrarcısınız ama Önder Beyciğim. Aa, hoş geldin. <laughs> Yavaş oldu. E e nasılsın? Pirinç e kızım. Ne haber verdin gelecekti? Evet, evet, evet. Oh, <laughs> efendim. Hoş size. geldiniz Gazan Bey. Gayet değil ama. <laughs> hoş Çok bulduk. teşekkür ederim efendim. Kim bilir hangi mezarlıktan koparmışsınlar onları? Mendobur herif. İnşallah yakında senin mezarından koparırım. Pis anarşik. Senin ne işin var burada? Esas senin ne işin var burada? Aa, ben bir özel görüşme için ben kime hanımefendi tarafından çağrıldım. <laughs> senin gibi damlar düşer gibi düşmedim. Hadi oradan, hadi oradan. Kim bilir ne numaralar Anne, çevirip zorla davet müdahale et, et istersen. Bak şimdi... İstenmeyen bazı nahoş durumlar ortaya ne? çıkmak üzere. Beyler... Beyefendiler lütfen, rica ederim. Benim ikinize de ihtiyacım var. Ne? Anlamadım. İkimize de mi? Nasıl yani? ...Masar'ı evlendirmek için size ihtiyacım var diyorum yani. Hmm. Bakalım Önder Bey ve babam bu cadılara Masar'ı evlendirmek için yardım edecekler mi? Menkıbe hanımefendiciğim beni... ...bunun için mi çağırdınız? Evet. Gördün mü? Seni bunun için çağırmış. Kendi kendine gelin güve olman boşunaymış. <laughs> Sizi de bunun için çağırdım Gazanfer Bey. Peki biz ne yapabiliriz? <laughs> Yani Gazanfer Bey'in beceriksiz ellerinden bir şey yapılamayacağına göre... ...ben ne yapabilirim hanımefendi? Hadi oradan yapılacak bir şey varsa... ...onun en iyisini ben yaparım. Ha! <laughs> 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 ne şuraya bak. Beş para etmez bir cadı için kendilerini yiyecekler neredeyse. Bakın ne diyeceğim. Masarı evlendirmek için hep beraber bir plan yapalım ve onu evlendirelim. Ee, bana yardım edecek misiniz? Hadi söyleyin canım. Etmeyin, yoksa siz de sihirlerimin tadına bakarsınız. Menkübe hanımefendiciğim, sizin mutluluğunuz için her türlü şeyi yapabilirim. Üf, yapmayın be Önder bey. Baba bari, baba bari, sen kabul etme. <laughs> sizin mutluluğunuz için ben Önder beyin yapacağı hizmetlerin on katını yapabilirim. <laughs> e, ee, tabii manevi olarak. Bak şu işe, burada bulunan herkese ceza vereceğiz artık. Hah, <laughs> benim aklıma bir şey geldi. Basar'ı sevdiği birisiyle evlendirelim. Böylece itiraz da etmez. Sorun bu ya, abimin sevdiği bir kız ya da kadın yok ki. Belki zengin bir kız bulsak, Masar mutlaka evlenecektir. Mesela ben olsam şak diye atlayıverirdim. verirdim. karaktersizlik kanına işlemiş adamın. Bana bak, haddini bil, yoksa bildiririm haddini Ne ki hanımcığım, planım nasıl? Efendim biz böyle bir şey denedik olmadı. Gelsin nerede beyin fırtınası nasıl olurmuş görsünler. Şuraya bak. Nasıl da canlı başla fikir üretiyorlar. Ben şunları şöyle toplu ne ceza verebilirim ya. Buldum. Madem başarıma evlendirmeye çalışıyorsunuz o zaman ben de sizi evlendiririm. Kardeşim bir Niye Bak ama bak. Şarkıcı karısı mat gibi, <laughs> esnaf karısı mat gibi, şarkıcı karısı mat gibi, güzellik güzeli benim gazoz gözlüm. Ay sen de kimsin? Nereden çıktın böyle canım? E ee, ben bir gülüyüm. Senin için yanarım, çıtır çıtır tutuşurum. Sana bir şarkı yapayım mı? i̇stemem, i̇şte ama yapayım. Bak, dille, dille. Ay, ben yan bile de bak, dinle dinle. Bak gibi sana yanarım. Salatdes bakanı yakarım yapma bana numara Ay deli misin ne numara yapacağım e, yapma, yapma. Bana numara. yapma bana numara hala numara diye tuttum Sensiz hayalet dalarım senden hoşnut kalırım ben senden yapma bana alayım. numara Hah şimdi oldu işte Aşık olup da dili divaneler gibi dolaşın bakalım Tuttuğun numara yapma diye deli mi ne Hayda kim bu ya? Deniz anası gibi. Kim bunlar ya? Oh, Avcun. E, kim bunlar? Birden bire yaratık gibi çıktılar karşımıza. Şşş, alo. Yaratık da kim ulan? Ha? Yoksa hayatında benden başka biri mi var icabında? Tercihine göre deşer ya da oyarım Ali Allah akıllı ol. Aa, Menkıbe cadısı ve diğerleri niye aşık olmadılar peki? Ay, tabii ki onları sihir yapmadım ki. Aman Allah'ım. Bir Guli Bey ne kadar yakışıklısınız. Gözüm sizden başkasını görmüyor. <gülüyor> <gülüyor> Abi gazoz gözüm bak gibi Var ya sevdamı dağlara yazarım. Var ya ben var ya icabımda. Allah seni başımdan eksik etmesin bir Guli Bey. Abi abin seni de eksik etmesin be. Demek ki sizi görünceye kadar hiç yaşamamışım, yaşadıysam da boşuna yaşamışım. <laughs> Herhalde... ...bundan sonra seni öyle bir yaşatacağım ki şaşırıp kalacaksın Gazanferciğim. Gazan <laughs> benim. Canım benim bak. Bu, bu, ne kız enferşim nereden çıktı bunlar? Kıtlıkta geldik, bollukta gidiyoruz. Ah benim pıtırcığım, lolitam benim. Sen gamlı hazan, ben sebahar. Dille de bana az geç. Sen kendine... kendine, kendine... Oh, siz benim beyaz ah, atlı prensim ben... olmalısınız. Ay şimdiye kadar nerelerdeydiniz? Beyaz atımı bağlayacak yer Ay. bulamadım dolaşıyordum Ay. güzelim. Ne diyorsun kızım sen? Adam gibi konuş o yarın bak. ...birbirlerini buldular, tencereler yuvarlanmış, kapaklarını bulmuş gibi oldular. <laughs> Ay Çocuklar ne kadar güzel değil mi? Artık hepimizin birer sevgilisi var. Evet, ne mutlu bize Allah! E, peki bu müjdeyi masara vermeye ne dersiniz? Evet, hemen gidelim haber verelim. Hadi, hadi, hadi. hemen minik kuşuma gidip söyleyelim, hadi kalkın hadi yürüyün yürüyün. Hadi yürüyün. <laughs> <Hadi> yürüyün. <laughs> <laughs> Şşş kim lan bu Mazhar? Ay abim canım. Aa, ne kadar kıskansın Kadir'cim. Hadi, hadi. hadi gidelim. <laughs> Artık Masar bu işe sevinir mi? Pat diye bayılır mı? Yoksa kafayım bir yer? Hepimiz göreceğiz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana ruh. Sağlık bu saçım ölmemiş. Helal...